Bak nereden çıkıyor, bakar mısınız? <laughs> Seni seni. Hadi kay bakalım. Aa, yatarak kayacak. Kızım evdeki havuzdan niye böyle kaymıyorsun? <laughs> Bak yine kaybolacak gözden. Aa, Ada neredesin? Ada neredesin? Ada! Arkadaşlar Ada yine kayboldu. Buldum seni. Evet, oyuncaklara doğru Ada ilerliyor şimdi. Oyuncaklara bineceğim dedi. Hadi bin bakalım. Top havuzunu terk ediyoruz. Belki birazdan tekrardan gelip atlar kaymak ister. Ama şimdi oyuncaklara gidiyoruz. Örümcek adama binebilirsin Ada.
Abla.
Bak örümcek adam hareket ediyor ama sanırım çıkmışlar oradan. <laughs> Evet.
Aç. Yaşasın. Aç.
Ata mı bineceksin? Evet arkadaşlar, Ada karıncadan indi. Ata binecek. Aa, basket yapacak. Yap bakalım. Aa, aferin. Ada hadi başarabilirsin. Hadi Ada. Aferin sana. Hadi bakalım basket yap. Basket yap. Aferin Ada sana. Arkadaşlar Ada basket yapmayı öğrenmiş gerçekten. Hadi bakalım, daha önce geldiğimizde atamıyordun. Dur bir de ben deneyeyim ya. Bakalım ben basket yapabilecek miyim? Evet. Şu tarafa doğru. Ay atamadım. Arkadaşlar Ada benden güzel atıyor. Ada benden güzel atıyorsun Ada. Yaptım sonunda basket. Sonunda basket yaptım. Yaptım. Ada neredesin? Ada, ata tek başına mı bindin? Eyvah. <laughs> Arkadaşlar Ada ata biner binmez at hareket etmeye başladı yalnız. Ada nereye gidiyorsun? Kovboyculuk oynuyor Ada. Ada bir bakar mısın bana? Bay bay yapar mısın?
Bye bye.
Kovboy mu oldun sen? Aferin, sıkı tutun. Ada yan tarafında da silahı var. Nişan alacaksın. Aa, şuradaki oyuncaklar var ya Ada, bak geçiyor, bak şişeler geçiyor. Şişeleri ateş edip şişeleri vuracaksın. Eyvah eyvah, keşke Talha da burada olsaydı arkadaşlar. Adanın dansına bakar mısınız? Nereye geldik Ada? Nereye geldik? Tabii ki de Real'e geldik.
Evet.
Dev top havuzuna bakar mısınız? Birazdan dev top havuzuna gireceğiz ama giriş kapısını bulacağız önce. Bakalım giriş kapısı nerede?
Bakalım giriş kapısı.
Giriş kapısını bulduktan sonra arkadaşlar Ada bu kaydıraktan topların arasına kayacak, içine kayacak. Belki de kaybolur Ada. Aa, Ada şimdiden kayboldu. Ada neredesin? <laughs> Güzel mi?
Güzel.
Evet Ada arkadaşlar hazırlandı. Geldi, şimdi top havuzuna giriyoruz. Hadi bakalım top havuzuna. Hadi hadi koş, babana doğru koş. Evet, giriş kapısını bulduk. Ada birazdan buradan içeriye girecek. Bakar mısınız? Çıkışta da bu balonlardan alacağız. Bu balonlardan istiyor. Hangi oyuncaktan istiyorsun? Ne buldun?
Lavabo var.
Labubu buldu arkadaşlar. Burada labubu var.
Ve
Ada bu neydi? Ada bu neydi? Bu oyuncağın adı neydi? Bunun da yapmıştık, resmini yapmıştık.
aa şey bir küçük ham ham.
Bak burada Pikachu var. Pikachu var. Örümcek adam var. Pembe labubular da var. Ne istiyorsun? Onlardan mı alacaksın? Anneciğim onlar bebekler için.
Yok.
Biz şimdi top havuzuna gireceğiz.
Aşağıdan almayacağım.
İçeride eğlence merkezinde oynayacağız, tamam mı? Hazır mısın? Çantanı çıkar istersen. Tamam, çantanı çıkar hadi.
Şuraya koyayım mı?
Tamam, koy oraya. Oturabilirsin. Önce ayakkabılarını çıkartacak. Hadi bakalım arkadaşlar, Ada önce ayakkabılarını çıkartıyor.
Ve işte an itibariyle oyun parkındayız, eğlence merkezindeyiz. Ada şaşırdı, hangisiyle oynayacağını şaşırdı. Daha önce de burada birkaç kez video çekmiştik arkadaşlar oyun alanında ama Ada o zamanlar çok küçüktü. Şimdi çok büyüdü. Bunu mu tercih ettin? Ada bence ne yapalım biliyor musun? Önce top havuzlarıyla oynamaya gidelim. Dönüşte çıkışta sen bu oyuncaklarla oyna. Bak balık yakalamaya başladı. Balık mı yakalayacaksın? Oltayla balık yakalaman lazım. Hadi gel gel anneciğim, ona jeton atman lazım. Biz hemen top havuzuna girelim bence. Atlı karıncaya mı bineceksin? Anneciğim o bebekler için gel sen. Hadi bakalım yavaş yavaş dikkatli ol. Hadi Ada girebilirsin. Gir anneciğim. Evet hadi bakalım. Ve top havuzuna girdik. <gasps> Ada bir sürü top var, bakar mısın? Arkadaşlar rengarenk. Bir sürü Ada, yat bakalım, kaybolacak mısın top havuzunda? Yat bakalım. Evet arkadaşlar. Adanın şöyle toplarla üstünü örtüyorum. Ört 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 Ada üzerini. Evet toplarla üstünü örtüyorum. Kayboldu. Ada kayboldu. <laughs> Ver elini çıkartayım seni. Ver elini. Ve işte. <laughs> Hadi bakalım birkaç tane de arkadaş var Ada oynamak istersen. Oynayacak mısın? Ama saç boncuklarını gösterecek misin? Ada bak seninle arkadaş olalım diyor. Evet bir tane arkadaş buldu kendini. <laughs> Hadi arkadaş olalım diyor. Ada merhaba yapsana Ada. <laughs> Konuşmuyor Ada. Sadece oyun oynayacak galiba. Yine kayboldun Ada. Hadi bakalım kaydırağa kaydırağa gidelim Ada. Kaydıraktan kay, tamam mı? Evet dev kaydıraktan top havuzuna kayacak arkadaşlar. Kalkabilirse ama. Kızım şuradan bu taraftan Ada. Ada bana odaklanman lazım. <laughs> Ada bakıyor arkadaşlar, şaşırdı. Oynayan arkadaşını eyvah düştü. Düştün mü sen mi atladın? Bak şimdi yumruklamaya başladı. Evet sanırım o bir boks torbası. Torbaları yumruklamaya başladı arkadaşlar Ada. Ada bu tarafa gel. Kaydıraktan kayacaktık arkadaşlar. Ben size kaydırağı göstereyim. Bakar mısınız? Ada şimdi bu kaydıraklardan kayacak ve bu topların arasında kaybolacak. Hadi hadi. Bak bir tane de arkadaş buldu kendini. Ada merdivenlerden çıksaydın. Aa, Ada yine kayboldu. Ada kayboldu. Ada arkadaşın YouTube kanalını soruyor. <laughs> Evet duymuş. Duymuş Ada seni görmüş, izlemiş. İzlemeyen yok arkadaşlar. Aferin sana. Aa, arkadaşlar Ada tamamen kayboldu. Ada neredesin? Eyvah Ada'yı kaybettim.
No.
Arkadaşlar Ada top havuzunda kayboldu. Ada neredesin? Kızım nereye gittin? Aa Ada. Ay arkadaş orada toplar kıpırdıyor gibi. Ada. Bir kıpırdıyor arkadaşlar. Korktum şu anda. Ada merhaba. <laughs> Ya o kadar fazla ki Ada nasıl kayboldun arasında? Arkadaşlar toplar gerçekten çok fazla. Bakar mısınız şu alana? Biraz da bütün alanda oynayacak. Ya Ada yine mi kayboldun?
Bulacağım şimdi seni. Bulacağım şimdi seni. <laughs> Hadi kaydıraktan kay.
Bak, bir tane balon var bir tane.
Tamam. Hadi Ada, kimse gelmeden kaydıraktan kayalım Ada. Yoksa çocuklar geliyor, kameraya çıkıyorlar arkadaşlar. Evet.
Ben
İzin verdi mi? Tamam. Hadi kay. Hadi bakalım. Arkadaşlar bekle Ada. Bekle Ada. Bakın şimdi arkadaşlar. Ada kayacak ve topların arasında kaybolacak. Ada oradan kayılmaz. Canın yanar. Evet. 1, 2, 3. <laughs> Ada dümdüz kayarsan bir daha kay. Dümdüz kay, topların arasında kaybol, tamam mı? Bak nereden çıkıyor, bakar mısınız? <laughs> Seni. Hadi kay bakalım. Aa, yatarak kayacak. Kızım evdeki havuzdan niye böyle kaymıyorsun? <laughs> Arkadaşlar evdeki havuzda böyle kaymıyor biliyor musunuz? Ada hadi hadi bir daha kay. Evet, son kez çıkıyor. Son kez mi? Daha çok çıkacak mısın? Arkadaşlar Ada şimdi istediği kadar sınırsız eğlenecek. Adaya karışmıyorum. Ada eğlenecek, ben videosunu çekeceğim. Oyun alanına da gidebilirsin istersen. <laughs> Düştün, yine düştün. Yürüyemiyor arkadaşlar. Toplar o kadar fazla ki yavaş. Bak yine kaybolacak gözden. Aa, Ada neredesin? Ada neredesin? Ada! Arkadaşlar Ada yine kayboldu. Buldum seni. Orada sanırım toplar daha fazla. Ada burada top... <gasps> İnanmıyorum arkadaşlar, burada toplar daha fazla Ada. Bütün toplar buraya yığılmış neredeyse. Evet. Evet, top havuzunda bir gün Adayı bulacağım şimdi, Adayı bulacağım şimdi, Adayı bulacağım şimdi. Ayakları çıktı. <laughs> Şöyle bir aralayayım da bulayım mı seni? Yakaladım seni. Merhaba Ada. Ayağından çekeceğim Ada seni. Nerede kız senin ayağın? Ver şu ayağını. Ayağından çekeceğim şimdi seni. Kaldır ayağını, diğer ayağını da. Ve <laughs> işte çektim seni. Ada boncukların dökülmedi, farkında mısın? Arkadaşlar evde Adanın saçlarına boncuk taktık böyle. Dökülmedi boncukları. Bak bak, toplar nerede fazlaysa Ada o tarafta. <laughs> Tamam yeter. Yeter hadi. <laughs> Tamam. Başka ne yapacaksın? Ne yapmayı düşünüyorsun?
buradaki oyuncaklarla oynayacağım.
Ama top havuzunda bence bol bol kay. Oyuncaklara mı gidiyorsun? Bir kez daha kay bence. Evet, oyuncaklara doğru Ada ilerliyor şimdi. Oyuncaklara bineceğim dedi. Hadi bin bakalım. Top havuzunu terk ediyoruz. Belki birazdan tekrardan gelip atlar kaymak ister. Ama şimdi oyuncaklara gidiyoruz. Örümcek adama binebilirsin Ada.
Al bunlar.
Bak örümcek adam hareket ediyor ama sanırım çıkmışlar oradan. <laughs> Evet.
Al. Yaşasın. Al.
Ata mı bineceksin? Evet arkadaşlar, Ada karıncadan indi. Ata binecek. Aa, basket yapacak. Yap bakalım. Aa, aferin. Ada hadi başarabilirsin. Hadi Ada. Aferin sana. Hadi bakalım basket yap. Basket yap. Aferin Ada sana. Arkadaşlar Ada basket yapmayı öğrenmiş gerçekten. Hadi bakalım, daha önce geldiğimizde atamıyordun. Dur bir de ben deneyeyim ya. Bakalım ben basket yapabilecek miyim? Evet. Şu tarafa doğru. Ay atamadım.
Arkadaşlar Ada benden güzel atıyor. Ada benden güzel atıyorsun Ada. Yaptım sonunda basket. Sonunda basket yaptım. Yaptım. Ada neredesin? Ada, ata tek başına mı bindin? Eyvah. <laughs> Arkadaşlar Ada ata biner binmez at hareket etmeye başladı yalnız. Ada nereye gidiyorsun? Kovboyculuk oynuyor Ada. Ada bir bakar mısın bana? Bay bay yapar mısın? Kovboy mu oldun sen? Aferin, sıkı tutun. Ada yan tarafında da silahı var. Nişan alacaksın. Aa şuradaki oyuncaklar var ya Ada, bak geçiyor, bak şişeler geçiyor. Şişeleri ateş edip şişeleri vuracaksın. Eyvah eyvah, keşke Talha da burada olsaydı arkadaşlar. Evet Ada sen düşürüyorsun onları. Bakayım nişan alıyor. Bak bak gözünü koyuyor. <laughs> Aferin sana. Hadi bakalım. Tam Talhalık Ada bu, biliyor musun? Evet süren doldu. Buradan iniyorsun. Yavaş. Yavaş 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 iniyoruz. Evet süren doldu Ada.